Bazen başımıza öyle olaylar geliyor ki inanılmaz kızıyoruz, kırılıyoruz, öfke, nefret, intikam duygusuyla doluyoruz. Bunu bana nasıl yapar ki? Ben bunu hak edecek ne yaptım ki diyoruz ve içimizde o insanlara karşı inanılmaz bir öfke oluşturuyoruz. Zaten ağır olan bir hayat yükümüz var. Bir de bunun üzerine kırgınlıklar gelince insan yaşamaya devam etmek konusunda daha da zorluklar yaşıyor. Kırgınlığa neden olan olaylar zinciri aslında yaşam enerjimizin en büyük katili. Affetmeksizin beslenen kırgınlık gerek başka insanlara gerek kendimize yönelik olsun, bazen kendimizi bile affedemiyoruz. Yaşama sevinci gibi, mutluluk gibi kavramların hızla bedenimizden uzaklaşmasına, dolayısıyla da hayatımızın anlamını yitirmemize sebep oluyoruz. Yine bir hikayeyle bunu hafif hafif açıklamak istiyorum size. Bir gün bir lise öğretmeni derste öğrencilerine bir teklifte bulunuyor. Ve diyor ki sizinle bir oyun oynayacağız ve bu oyun bir hafta sürecek. Ancak bu oyunun bir kuralı var. Koyduğumuz kurallardan asla vazgeçmeyeceksiniz ve bir hafta boyunca sizden ne istiyorsam onu yapacaksınız. Ee, ve bu şartlar altında bu oyunun bir parçası olmak ister misiniz diyor öğrencilerine. Öğrenciler tamam diyorlar. Oyunun ne olduğunu bilmedikleri halde. Ee, öğretmen tekrarlıyor. Oyunun kuralı şu: sizden ne istersem hiçbir istisnasız kuralları bozmadan bir hafta boyunca bütün söylediklerimizi yapacaksınız. Kabul mü diyor. Bütün öğrenciler kabul ediyor ve öğretmen diyor ki o zaman yarınki ödevinizi veriyorum. Hepinizden birer plastik torba getirmenizi ve yanında da beşer kilo patates getirmenizi istiyorum diyor. Öğrenciler bir şey anlamıyorlar ama baştan kuralları koymuşlar. Asla istisnasız, karşılıksız uyacaklarını kabul etmişler. Tamam diyorlar ve ertesi gün sabah patatesler ve poşetlerle birlikte öğrenciler sınıfta öğretmenlerini bekliyorlar. Ve e, öğretmen sınıfa giriyor, çocuklar meraklı gözlerle öğretmene bakıyorlar. Öğretmen diyor ki bugüne kadar affetmeyi reddettiğiniz herkes için şimdi elinize birer patates almanızı istiyorum. Bugüne kadar kafanızdan affedemediğiniz her bir kişi için bir patates alın ve aynı zamanda kendinizde affedemediğiniz her bir özellik için de birer patates alın diyor. Ve affedemediğiniz kişilerin ismini bu patateslerin üzerine yazın. Aynı zamanda kendinizdeki affedemediğiniz özelliklerinizi de patatesin üzerine yazın ve plastik torbalara aktarın diyor.
Kimisi üç beş tane koyuyor torbanın içine öğrencilerden, patateslerden. Kimisinin de torbası ağzına kadar doluyor. Peki şimdi ne yapacağız diye soruyor öğrenciler. Ve öğretmen ikinci açıklamayı yapıyor. Bir hafta boyunca nereye giderseniz gidin bu torbaları yanınızda taşıyacaksınız. Hep yanınızda olacak. Yürüyüşe mi çıktınız? Arkadaşlarınızla mı buluştunuz? Herhangi bir yere misafirliğe mi gittiniz? Ee, ne yaparsanız yapın bu torbalar sürekli yanınızda olacak diyor. Çocuklar bunu uygulamaya başlıyorlar. Aradan bir hafta geçiyor. Bir hafta sonra sınıfa geldiklerinde çocuklar artık isyan boyutunda ve e, diyorlar ki öğretmenim artık bu torbayı taşımak çok zor geliyor bize. Patatesler kokmaya başladı. İnsanlar her gittiğimiz yerde bize tuhaf tuhaf bakıyorlar. Hem çok sıkıldık hem çok yorulduk. Biz artık istemiyoruz bu oyunu oynamayı diyorlar. Öğretmen gülerek şöyle diyor. <clears throat> İşte çocuklar, görüyorsunuz ki affetmeyerek aslında kendinizi cezalandırıyorsunuz. Kendinizi ruhunuzda ağır yükler taşımaya mahkum ediyorsunuz. Aslında affedebilmek kendinize yaptığınız en büyük iyilik. Evet, affetmek kolay bir süreç değil, çok zor bir süreç. Bu süreci başlatan şeylerden biri karşı tarafın pişmanlığı ve af dileği. Diğeri ise öfke, acı ya da intikam duygularının getirdiklerini yaşamak yerine affetmeye karar vermek. Bunlar kolay şeyler değil. Kişinin kendini yaşamakta olduğu yükten kurtarması aslında affetmek. Peki, yükten kendini kurtarabilmesi için ne yapması gerekli kişinin? Öncelikli olarak bunun bir süreç olduğunu fark etmek ve bilmek gerekiyor. Hiç kimse mucizevi bir şekilde size yardım etmeyecek. Kendi kendinize yardım etmesi gereken kişi yine sizsiniz. Yaşadığınız olayı nedenle sizi rahatsız ederse etsin, ana hatları ile masaya yatırmanın artık zamanı geldi diye düşünüyorum. Belki kendi yaptığınız bir hatadan ya da size yapılan bir hatadan dolayı affetmeye ihtiyaç duyuyorsunuz. İkisi de aslında aynı. Kabullenmekten geçiyor. Geçmişte yaşananları dünde, geçmişte, bir saniye öncesinde, geçmişte yaşananları bugüne taşımak, yaşanan olayların ağırlığını üzerinde taşımaktan başka bir şey değil.
Patates gibi yaşananları bir deneyim olarak kabul etmeniz gerekiyor. Çünkü deneyim diyorum çünkü her olay hayatta ders alınması gereken deneyimler zinciri. Bu olay nedenli kötü olursa olsun size bir şey anlatmak istediği için gerçekleşti. Kabullenmek olayı haklı görmek değil. Ne kazanım çıkarabilirim diye düşünmek aslında. Kabullenmek affetmenin en önemli basamağı. Affetme sürecinde kişinin yara aldığı yer ise egosu. Bunu bana nasıl yapabilir ki dediğimiz noktadaki ben aslında egomuzdan ibaret. Burada ruhumuzun korunması, esas zarar gören ben, kabuğunu iyileştirme sürecine bırakmak lazım aslında. Her kabuk gibi iyileşince kendiliğinden düşecek. İyileşme sürecinin ana teması ise affetmek, kişinin kendini özgür kılması. Sürecin en tehlikeli basamağı ise cezalandırmaya çalışmak. Kendini ya da karşısındakini cezalandırmaya çalışmak egonun kendini koruma süreci. Bu da size, özbenliğinize ve ruhunuza inanılmaz zarar verir. Cezayı aklınızdan silin. Yaşanan her olay bir mesaj veriyor bize aslında hayatımızda. Yanlış giden olaylara ilişkin her mesaj aslında değerlendirilmeye değer. Bu olay size acı veren bir deneyim ise bu deneyim içindeki neden ve nasılları hemen çıkarın. Gerisini çöp kutusuna gönderin. Öfke ve kin bedeninizi sarmalamasın. Eğer çöp kutusuna göndermezseniz öfke ve kinlerinizi sizi her gün bir adım daha yok etmeye doğru yol alacak. Affetmek kişiyi yeni bir yaşama götürebilir. Affetmek insanları öfkeden, nefretten ve huzursuzluktan kurtarır. Mahatma Gandhi'nin müthiş bir sözü var. Zayıflar asla affedemezler. Affetmek güçlülüğün bir özelliğidir. İnsanları hataları, kusurları ve sorunları ile affetmeyi öğrenmek gelişmenin ana teması. Affetmek istediğiniz her kim varsa bugün itibariyle onlara şunu söyleyin. Kapatın gözlerinizi ve karşınıza ya onların fotoğrafını ya da kendisini getirin ve ona şöyle deyin. Bana yaşattığın her şey için sana teşekkür ederim. Sana yaşattığım her şey için senden özür dilerim. Lütfen beni affet, ben de seni affediyorum.